Kattık arkadaşlar. İçine de oksijenli suyumuzu kattık. Şimdi bunu karıştırıyoruz ve değişimi hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beyazlara elveda diyoruz. Şöyle saçımızı gösterelim. Şöyle boyamız böyle. Birazdan bu saçlar efsane olacak. on yaş gençleşeceğiz arkadaşlar. Bakım şart. Arkadaşlar boyamızı karıştırıyoruz şöyle. Arkadaşlar şimdi vazelin sürüyoruz. Niye sürüyoruz? Ee, boya leke yapmasın diye vücudumuzda arkadaşlar. Tenimizde leke yapmasın diye vazelin sürüyoruz. Siz de bu işi bilmiyorsanız öğrenin. Del de onu oradan. Deldin mi? Geçir kafamdan. Çok yırttırma.
Kokusuna, kokusunda bayılırsınız sen.
Evet. Harika. Harika. Evet, böyle yapın arkadaşlar siz de. Tamam mı? Çöp. Belediyenin verdiği çöp şeyinden, poşetinden kullanın yani. Evet arkadaşlar, saçımızı boyamaya başladık. Hava güneşli güzel ama esiyor. Şu an denizde soğuk arkadaşlar. Ne kadar güneşli de olsa. Of, hatun çok soğuk bu.
Ne yapabilirim?
Buz gibi.
Evet.
Aşkım.
Hah.
Ya bu sapsarı oldu benim saçlarım. O kalbin içinde ne var?
Sarıya boyadım. Ne?
Oğlum ne yaptın saçlarıma ya?
Sarı.
Ne olacak şimdi bunlar? Ay vey. Arkadaşlar leke olan yerleri siliyor hatun. Saçımızı boyadık. Bir yarım saat beklemesi lazım. Lekeleri kaybedelim de leke olmasın vücudumda.
Kafanı neydi?
Güzel sil. Arkadaşlar şimdi saçımızı yıkayacağız. Of, biraz sıcak.
Eğil abim, eğil, eğil.
Ah.
Eğil. Başımı her tarafımı batırdım.
Şampuan sür, şampuan.
Bekle.
Sür gari, sür de. Abdest mi aldırıyorsun beni de gari.
<laughs> Ay
Arkadaşlar <laughs> saçım boyandı. Merak edenler dur.
Ay.
Evet.
Allah'ım her şey oluyor bu.
Şimdi sonuca bakın, on yaş gençleştim.
Of. Beyazlık meyazlık kalmadı ana. Brad Pitt gibi oldum ha. Brad Pitt.
Brad Pitt.
Murat Boz'a da benzedim ha. Kime benzedim acaba? Bir karar verin.
No, no,
Of be. Bakım şart. Arkadaşlar son halimiz. Saçımızın son hali. Böyle arkadaşlar, şöyle gördünüz mü? Beyazlıklara son. Efsane oldu bence. Dedemin donu arkadaşlar.